Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ruh toplayıcı oynayacağım. Burada birinci olmaya çalışacağım. Gerçi önümde bayağı kişi var ama olsun. Kazanmaya çalışacağım gene de. Bakalım ne yapabileceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Bibi var, Rico var, Stu var. Umarım tekte kazanırız. Şuradan şöyle. Rico'ya bak ya. Sakin ol. Hop. İyi ki demişim var ya. Al onu. Ya Rico sen var ya tam bir baş belasısın ya. Ya niye izin veriyorsunuz? Adama bir de izin veriyorlar ya. Kaybedeceğiz, adamlar izin veriyor. O ruhu toplamaması lazım rakibin. Bizim amacımız orada engel olmak. Onlar ruhu toplamadan bizim toplamamız gerekiyor. Amacımız bu. Hop aldım. Geçmiş olsun. Leon iyiydi. Bu arada bir şey geliyor. Umarım kostümdür. Zebani boğa mu? Ciddi misin sen ya? Yani çıka çıka zebani boğa çıktı ya.
Ben daha havalı, daha güzel bir şey çıkar diye düşünmüştüm. O havalı bile değil ki. Bu arada o önümdekiler dokuz yapmış. Oo maşallah be. Şey sekiz yapmış. sekiz dokuz tamam. Umarım birinci oluruz. Spike, Dynamike, Edgar. Mo'da bir sıkı-, sıkıntı var bu arada. Onda da bir bug var. Bu arada bu star hediyeleri üç hafta sürecekmiş. iki hafta oldu zaten. Yani birinci haftasını aldık diyelim. iki hafta kaldı geriye. Mesela. Hesaplarsak o kadar kaldı. Bir de oraya girmiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Edgar ne korkaksın ya. Adam ruhunu teslim etmemek için uğraşıyor. Hadi dostum, yapabiliriz. Şak. Gel buraya Dynamike. Al onu, al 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 al. İşte bu. Devam ke. Nice ke. Nice ke. Ee, biz on birinci sıradayız. Bir dakika. Neyse geldim. Şimdi burada birinci olmaya çalışacağımı söylemiştim. En son orada kalmıştık. Orada kaldım. Şu an sekiz galibiyet yaptık. dokuz ve on yapmam gerekiyor eşitlemek için. Sonrasını biliyorsunuz. on bir on iki yapacağız. Yapmaya çalışacağız.
Mo'da sadece takılıyor galiba şey. Bir de o aura özelliği var ya Colt'un. Bir de o yüzden takılıyor. Melek özelliğinde aura var ya. O çok takılmasına sebep oluyor oyunun. Oyunu en çok kasan o zaten. Hala kasıyor. Öldü ya. Fang ölme ya. Ya izin vermesenize adama. Oo. Dakika bir gol bir ya. Hemen yenildik ya. Ya Mortis abi sen oynama. Vallahi oynama. Arkadaş iki dakikada kaybettik ya. Mo'da çok iyi oluyor ama işte bunda çok takılıyor. Aranızda fark edeniniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Mo'da takılıyorsa. Bende böyle bir şey çıktı. Sprey. Bu arada bir oyuncu ismi vardı. Onu şikayet etmek zorunda kaldım. Onu Frank'e yazdım. Şimdi ben destek ekibine yazsaydım orada oyuncu I D'si falan istiyor. Oyuncu I D'sini bilmiyorum ama ismi şikayet ettim. İsmi şeydi böyle. Kötü bir anlamı vardı işte. Siz anladınız. O yüzden şey yaptım. Şikayet ettim. Frank'e yazdım. Umarım anlamıştır. Yazdığımı okumuştur umarım. Son bir bilet kaldı. Bunu iyi değerlendirmem lazım. dokuza geçmemiz lazım. sekizinci sıradayız şu an. E ben on yaparsam dördüncünün yerine geçmiş olacağım. Yarın da zaten açılacak bildiğiniz gibi ödülleri alabileceğiz. Bugün sonuncu gün. Yarın zaten ödülleri alacağız. Oyuna girer girmez öğleden sonra alacağız.
Bu tazminat olayı zaten gerçekleşmiş. Bu o tazminatlardan birisi herhalde. Hani eksik ödül alan, star hediyelerini alan oyuncular için yapılan bir şey bu tazminat. Sanırım gerçekleşmiş. Şu anda da o star hediyelerini alıyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz durum ondan kaynaklı galiba. Bak Leon'a bak Leon'a. Çakal. Yani bizimkiler uyuyor. Vallahi uyuyor bizimkiler de. Ayakta uyuyor. Rakipler elini kolunu sallaya sallaya vuruyor geçiyor. Bizimkiler ayakta uyuyor. Alsana kardeşim ya. Bekleme yapma işte. Al işte. Yenildik. Bir de dislike atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim, bir de dislike atıyor. Bu arada biriktirilemiyormuş star hediyesi. Açar açmaz, yani kazanır kazanmaz zaten star hediyesi ekrana geliyor. Ekrana geldiği için açılamıyor maalesef. Oha, birincinin bir tane daha şey varmış, bileti. Arkadaş birincilik yetmiyor mu? Daha ne istiyorsun ya? Birincisin zaten. Daha nasıl öne geçeceksin? Çok saçma ya. Onun on galibiyet almışsın zaten. Daha ne istiyorsun ki? Zaten bu ödülü aldıktan sonra da yarın şey olacak. Ödülü alacağız dediğim gibi. Ben on, on üç tane star hediyesi alacağım. İşte hangi taraftaysak ona göre alacağız. Kafamıza göre seçebiliyoruz ama. Hani isteyeniniz melek taraftan ödül alabilir. İste, istiyorsanız da şeytan taraftan da alabilirsiniz. Star hediyesini. Hangisini istiyorsanız. Ben Impiye Colette için mecbur şeyi alacağım. Alacağım. Şeytan tarafındaki star hediyesini alacağım.
Mecburen. Yani o kostümü istiyorum. Kaç senedir istiyordum onu. İlk Brawl Stars'ı oynadım oynayalı. İlk Trix Colette vardı. O Trix Colette gitti. Yenilen, yenilenerek geldi işte. Şimdi Impia Colette var. Onu alacağım işte. Onu almak için uğraşacağım. Bu arada yirmi dokuz Kasım ve iki Aralık tarihlerinde de kostümler indirime girecekmiş. Bayağı bir yüksek indirimli olacakmış. Efsanevi kostümler de indirimli olacakmış. üç yüz elmastan doksan dokuz elmasa inecekmiş. Eğer bu sene de yapılacak olursa elmaslarınızı harcamayın. Benim yaptığım hatayı yapmayın yani. O, o yüzden söylüyorum size. Anlatıyorum. Ben harcadığım için şey oldu. Elmasım az kaldı. O yüzden şimdi biriktirmeye çalışacağım. Harcamayacağım. O tekliflerden alacağım işte. Hangisini istiyorsam. Belki şey de gelebilir. Ee, belki Edgar'ın kostümlerinden birisi de ortaya çıkabilir. Onlardan birini de alabilirim gelirse eğer. Teklif olarak. Onlardan birini alacağım işte. Büyük indirime girerse güzel olur. Gelirse.
Toprak ekmek yok ya. Ekmek yok lan.